Los Santos Polis Departmanı.
Merhabalar, ben Çavuş Dawson. Bugün sizlere üçüncü konudan bahsedeceğim. Yani genel ekipmanlar ve bu ekipmanlar bünyesinde de teçhizat kemeri ve e, araçta bulunacak ekipmanlarınızdan kabaca bahsedeceğim. Genel ekipmanlar, ekipman tanımlarından kısaca bahsedeceğim. Yanınızda e, totalde bulunabilecek görev silahı, taser, şarjör, taser kartuşu, kelepçe, lateks eldiven, delil torbası, el feneri, jop, gerektiği durumda beanbag, biber gazı, ilk yardım çantası bulunmaktadır. To- temel olarak bu on iki ürün yanınızda bulunmaktadır. Görev silahı kendinize zimmetli olan silahınızdır. Taser ise elektroşok cihazı olup kişiye beş yedi metre arasından uygularsınız. Şarjör ise görev silahınızın, e, ilave kurşunlarını taşıyan bir, e, demir ürün diyebiliriz. Taser kartuşu ise Taser'ın şarjörü olarak düşünebilirsiniz. Kelepçe, e, el, ele aldığınız kişilerin, yani kişi bir suç işlediği zaman, e, ona onun hareketlerini kısıtlamak maksadıyla kullandığınız demir bir ürün. Lateks eldiven ise kişinin aramasında takılması zorunlu bir ürün. E, sonraki videolarda bahsedeceğim ama bu yalnızca detaylı arama için zorunlu olarak, e, kullanmanız gereken bir şey. Takılmadığı takdirde kişinin illegal ürünlerine memurun parmak izi geçebilir. Delil torbası ise şüpheliden bulduğunuz illegal ürünler, yani bunlar nedir? Silahlar olur, uyuşturucu olur ya da farklı bu kapsamda şeyler olur. Bunların konulduğu delil torbasıdır. Silah ya da diğer ürünler lateks eldivenle alınır ve delil torbasının konulduğu yere koyulur. E, el feneri ise gece devriyelerinin olmazsa olmazı, etrafın daha iyi görülmesini sağlar. Özellikle bunun trafik çevirmelerinde, ileriki videolarda göreceğiniz trafik çevirmesi videosunda e, el fenerini biz araç içini aydınlatmak için, olası bir şekilde araçta eğer illegal bir ürün bulunuyorsa onu görmek maksadıyla kullanıyoruz. Jop ise agresif şahısları etkisiz hale getirmek için kullandığımız demir bir sopa. Beanbag ise plastik mermi kullanılan bir pompalı, kafaya ve hayati bölgeleri sıkılamaz, beş on metre arasında, e, mesafe vardır. Genel olarak biz bunu foxtrot, yani yaya kovalamacası durumunda kullanıyoruz. Biber gazı jopla aynı işleve sahiptir. yüz C C'lik caydırıcı bir gaz barındırmaktadır. İlk yardım çantası ise olayda yaralı memurlara ve şahıslara ilk müdahalenin yapılmasını amaçlar. Genel ekipmanlar bu şekildeydi. Teçhizat kemerine geçiyorum. Teçhizat kemeri dominant kısım, yarı dominant kısım ve arka bölüm olmak üzere üçe ayrılır. Dominant kısım polisin elinin yatkın olduğu kısımdır. Yani bu bölgede bulunan ekipmandır. Yani sağlaksanız sağ, solaksanız ise sol bölümünüzdeki, e, kısımdır. Bu kısımda görev silahı, biber gazı ve iki adet yedek taser kartuşu yer alır. Yarı dominant kısım ise memurun kullanmadığı elinin tarafına, e, denk düşen kısım olarak adlandırılır. Burada da taser, iki adet yedek şarjör ve telsiz bulunmaktadır.
Arka bölüm ise, yani teçhizat kemerinizin tam arkasına e, tekabül eden bölümde ise jop, el feneri ve iki adet kelepçe bulunmaktadır. Son olarak araç ekipmanlarından bahsetmek gerekirse beanbag ön, ön polis koltuklarının arasında iki tane bulunur. Yani e, beanbag dediğimiz silah bagajda bulunmamaktadır. E, ya da başka bir yerde. Ön, kol, ön polis koltuklarının iki arasında bulunur. Ara çitler ön ve arka taraf bölen çittir. Amacı suçluyla e, polisi ayırmaktır. Yani suçlunun size her, herhangi bir şekilde erişip işte size boğması ya da herhangi bir şiddet uygulayabilecek durumunu engellemektir. İlk yardım çantası araç bagajındadır. Ağır mühimmatlı ve taramalı silahlar yine araç bagajındadır. Çelik yelek yine araç bagajındadır. Delil torbası aracın torpido gözündedir ama delil torbası aracın bagajında da bulunabilir. Ekipmanlar kapsamında bahsedeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin.
Los Santos Polis Departmanı.